Anacan hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim. Siyasetle uğraşıyorum. Oğlum girecek inşallah meclislerinde kazanır.
Bak bugün Ataşehir'deyiz. Sarıgül Başkanımın konuğuyuz.
Onu
Ee, Büyükşehir aday adayı. Ee, bu konuda ne diyorsun?
destekleyeceğiz. Canı gönülden başkan olacak o. Belediye başkanı kazanacak.
İnşallah.
Kazanacak.
İnşallah. Duaların bizimle.
Dualar bizimle, İstanbul bizim.
İstanbul'u gül bahçesine çevirdi.
Yapacağız. Bir başkan da bizimdir. İstanbul bizimdir.
Rüyasını gördün mü?
Gördüm, gördüm, gördüm.
Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Sağ olun.
Rüyasını çok da gördüm.
Sağ olun. Sağ ol anacan, teşekkür ettim.
Sağ olun. Ben de sana teşekkür ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz? Bugün Ataşehir'deyiz. Saygıdeğer Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün konuğuyuz. Ee, sizleri hem tanıyalım bir Erzincanlı olarak hem bugünle ilgili Sayın Başkanımızla ilgili duygularınızı alalım.
Evet. Teşekkür ederim. Ben Altınkaya Köyü Dernek Başkanı Haki Akyüz. Başkanıma başarılar diliyorum. Başka diyeceğim yok. İnşallah alacağız İstanbul'u.
Desteğimiz
Canı gönülden.
canı gönülden.
Canı gönülden.
Başkanımın bir sözü var, diyor ki en az beş tane komşunuzu ikna edin.
Mutlaka. Mutlaka. Onda hiç şüphesi olmasın başkanım.
Yapıyoruz değil mi?
Tabii ki. Tabii. Onda hiç şüphesi olmasın başkanım.
Sizler de aynı dernekten misiniz?
Her zaman için
Sizlerin duygularınızı alalım.
kendi Özmen'in Altınkaya Köyü'nde biz de aynı başkanımın duygularına katılıyoruz. Her zaman için başkanımızın arkasında duruyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Babacan sen ne diyorsun?
Ben de Altınkaya Köyü Derneği'ndeyim. Mustafa Sarıgül'ü destekleyeceğiz, başarılar diliyorum. Sonuna kadar devam.
Sağ ol. Bir genç olarak siz ne diyorsunuz?
Mustafa Sarıgül'ü destekliyoruz başkanımıza. Amerikan Hastanesi ortopedi bölümünde teknisyenim, ortopedi teknisyenim. Kızım var. Başarılar diliyorum başkanımıza.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanımızı desteklemek için
En uzun boylu kardeş olarak sen ne diyorsun?
Teşekkür ederim. İsmim Serkan Özmen, Erzincan Tercan Altınkaya Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak buradayız. Sayın Sarıgül'e başarılar diliyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. E, geceniz varmış.
Evet başkanım, gecemiz, gecemiz, gecemiz var bizim.
Başkanım bir de onunla ilgili bir iki sözünü alayım.
Esenyurt'ta. bir Şubat'ta gecemiz var. Tüm e, Tercanlılara bekliyorum yani.
Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Sizlerin büyük desteklerini bekliyoruz.
Mutlaka sizi göreceğiz, evet.
Teşekkür ettim. Sağ olun. Şimdiden uğrunuz açık olsun. Mücadeleniz yaşam.
Sosyal evinde iyi çekiyorsun. Bizi burada da çek.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sarıları takmışsın.
Evet, çünkü Sarıgülcüyüz. Sarıgül'le gurur duyuyoruz. Ee, bu sene mutlaka İstanbul'u alacağız. Ee, üçüncü ayda da komple Türkiye'yi alacağız. Hedefimiz o.
Yani diyorsun artık Başbakan da Kılıçdaroğlu olacak.
Başbakan Kılıçdaroğlu, e,
İstanbul Büyükşehir Sarıgül.
Sarıgül.
Peki siz e, hangi sivil toplum örgütü veya hangi köy Erzincan?
Sivas İmranlı, Cerit ve Arık köylüyüm.
Ha, Sivaslı olarak geldiniz, destek veriyorsunuz.
Sivaslı olarak geldim. Ben Sivas'tan beridir e, Sarıgül'e destek veriyorum yıllardır. E, başarılı olduğuna, olacağına eminim. İnşallah daha iyi yerlerde oluruz. Çünkü e, bizim buna ihtiyacımız var. Asgari ücretimiz sekiz yüz milyon. Ondan sonra e, dar gelirli vatandaşlar çok sıkıntı yaşıyor. Biz bunu dile getiremiyoruz. E, Başbakan e, sürekli milleti böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum diyor ama dar, dar gelirlere değil, patronlara yapıyor. Dar, dar gelirli olan insanlara e, lütfen bir yardımcı olan kimse yok. İnşallah Sarıgül yardımcı olur.
Ya herhalde tahmin edersem yani dar gelirliye de verecekmiş ama şey yeterli ayakkabı kutusu bulmamışlar galiba.
Maalesef bizim ayakkabı kutumuz olmadığı için biz sıkıntı çekiyoruz. Ama biz ayakkabı kutusunu değil, biz halkımızı destekliyoruz. Halkımızı istiyoruz.
Adınızı alabilir miyim?
Şerban Doğan, Kartal e, ilçe delegesinde delegeyim.
Teşekkür ettim. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Erzincan'ın Karayağız delikanlısı İstanbul'da el ele kol kola omuz omuza geliyor. Haydi kalkın ayağa Erzincanlılar. Gün sizin gününüz. Haydi kalkın Erzincanlılar ayağa. O sizin evladınız, o sizin kardeşiniz, o Fırat'ın Karayağız delikanlısı Mustafa Sarıgül geliyor. Coşkuyla alkışlıyoruz. Kendimize gurur duyuyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Mustafa Sarıgül. otuz dördün yanına yirmi dört nasıl da yakışıyor. Haydi Erzincanlılar. otuz Mart akşamı Erzincan'da bayram var. otuz Mart akşamı el ele kol kola omuz omuza Erzincanlılarla birlikte. Bayram var Erzincan'da, bayram bugün. Coşkuyla, onurla, gururla. Çünkü o Erzincanlı, çünkü o Fırat'ın çocuğu, çünkü o yirmi dört plakanın onuru. Haydi Erzincanlılar, el ele kol kola omuz omuza oluyoruz. Hep birlikte çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmayacağız. Erzincan'ın gururu, onuruyla birlikte el ele kol kola omuz omuza.
Sevgili Erzincanlar, Programımızı, programımızı açılışı yaptık ama biraz sessizlik rica ediyorum. Slogan atmak istiyorsunuz biliyorum. Konuşmak istiyorsunuz biliyorum ama lütfen müsaade buyurun. Programı başlatalım. Sayın Başkan'ın da Sayın Sarıgül'ün de konuşmasını sizlerle buluşturalım. Rica ediyorum, rica ediyorum. Lütfen hitap edeceğim. Hitap edeceğim Sayın Başkanı ve hitap edeceğim Sayın Vekilleri, sizleri görmek istiyorum. Basın mensubu arkadaşlarımdan da rica ediyorum. Lütfen benimle görüş alanımı açar mısınız? Rica ediyorum. Şöyle hitap ederken derneklerinin tüm dernek başkanlarıyla, tüm dernek yönetimleriyle birlikte bugün Sayın Mustafa Sarıgül'ü Erzincan'ın kurtuluş öncesi hazırlıklarında bir araya getirme çabası ve Erzincanlarla buluşturma çabasında sizleri bu kadar güzel bir pazar gününde bu salonda görmekten onur ve mutluluk duyuyoruz. AYEDER ve tüm Erzincan İlçe Dernek Başkanlarına şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Erzincanlar. İyi ki varsınız, iyi ki yan yanasınız, iyi ki yüreklice bu yolda yürüyebiliyorsunuz. İyi ki el ele omuz omuza verebiliyorsunuz. İşte bu duygularla buradayız. Aynı heyecanı geçen sene Erzincan'ın Kurtuluş Etkinliği'nde Bostancı Gösteri Merkezi'nde yaşadık. Oradaydım. Yine sunumu yapmaktan onur ve şeref duydum. Bugün de buradayım ve oradaki coşkunun aynısını bugün burada da görüyorum. Ve yirmi üç Şubat'ı lütfen not edin. Bugün olduğu gibi yirmi üç Şubat'ta da Erzincan'ın Kurtuluş Günü için yine aynı coşkuyla Bostancı Gösteri Merkezi'nde olacak mıyız Erzincanlar? AYEDER'e, Refahiye İlçe Derneği'ne, Kemah İlçe Derneği'ne, Kemaliye, Otlukbeli, Çayırlı, İliç, Tercan, Merkez İlçe Tanyeli, Üzümlü, Hebek Baba ve burada bugün olmamıza emek sunan tüm ilçe dernek başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize AYEDER'le birlikte var oldukları için teşekkür ediyoruz. Bizleri bugün yan yana getirdiniz. Şükranlarımızı sunuyoruz. O birliktelikte, o birliktelikte neden varız? Neden bugün burada toplandık? Amacımız Sayın Sarıgül'ü Erzincanlarla buluşturmanın yanı sıra, yanı sıra bir İstanbul yürüyüşü. İstanbul'u kazanmak demek, Türkiye'yi kazanmak demek. Buna öncülük edecek Erzincanlarla birlikteyiz. Sayın Vekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Milletvekili Halil Eyidoğan, Sayın Vekilimiz, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekilimiz Celal Dinçer, eski milletvekilimiz Ayhan Aksu, Sayın Vekillerim, Sayın İlçe Başkanlarım, Belediye Başkan adaylarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan aday adayları ve adayları. Öncelikle Kartal Belediye Başkan aday adayı Sayın Mustafa Kul Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Belediye Başkan adayı adayımız Sayın Hüsnü Süslü buradalar. Tabii ki, tabii ki bu bir yarış, bu bir maraton ama şunu unutmamak gerekiyor. Belediyeleri kazanmak kadar var olan belediyeleri de korumak gerekiyor. Ben her etkinlikte, her programda kendisini görüyorum ve nasıl çalıştığını biliyorum. Eminim ki Ataşehir bir kez daha Battal İlgezdi'nin olacak. Ataşehir Belediye Başkanı Sayın Battal İlgezdi. Evet, yine Kartal İlçe Başkanımız Kamer Gök. Kartal Belediye Kartal Belediye Başkanı adayı iş adamı Ali Turabi Aktuç. Ümraniye, Ümraniye Belediye Başkan adayımız Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Sacit Eyüboğlu. Efendim çok konuğumuz var. Çok konuğumuz var. Çok kıymetli isimlerimiz var. Herkes burada ama ama bir teşekkür edilecekse bugün sizleri bir araya getiren sevgili Gürsel Sarımaden'e de teşekkür etmek lazım. AYEDER, AYEDER Başkanımız Gürsel Başkan neredesin? Gürsel Sarımaden gel artık. Gel. Ben ne kadar teşekkür edersem edeyim az olmuyor, yetmiyor, kelimeler yetmiyor. Biliyorum ki senin teşekkür etmen gereken, senin bu güzel coşkuyu yaratmaktaki emeğini dile getirmen gereken anlar var ve işte o anlardan bir tanesi, sözü size bırakalım.